Bu kez o Kerem'in işi bitti. Yürü bakalım Chucky, gidiyoruz. İşte Kerem komiserin evi şurası olmalı. Kerem bekle bakalım, sana yapacağımı biliyorum. İşin bitti senin Kerem. Benimle evlenmek zorunda kalacaksın Kerem. Aç bakalım şu kapıyı. Aç Kerem, aç.
Hı, anne baba kapı çalıyor, açın. Ay Kerem aşkım ben yemek yapıyorum, kapıyı sen aç.
He, tamam Aslı polis, ben açarım kapıyı aşkım, bekleyin. He, buyurun, kimsiniz? Kötü bakıcı yine mi sen?
Evet Kerem, yine ben.
Kerem aşkım kim gelmiş?
Niye geldin kötü bakıcı, yine ne istiyorsun bizden ha, ne istiyorsun?
Kerem bak, bu bizim çocuğumuz. Sen de benim bebeğimiz.
He, çocuğumuz mu? Ne çocuğu be, ne saçmalıyorsun sen?
Kerem bak, bu bebek bizim bebeğimiz. İkimizin bebeği aşkım.
Lan yürü git, manyak mıdır nedir? Ne aşkı mı ne bebeği mi? Biz seninle biz seninle.
Bu bizim bebeğimiz Kerem. Seninle benim bebeğimiz. Bunu kabul et.
Kerem aşkım kimmiş gelen? Hı? Bu kadın da kim? Ne oluyor burada?
Ben de bilmiyorum Aslı polis, anlamaya çalışıyorum aşkım.
Kerem kabul etmek zorundasın. Bu bebek bizim bebeğimiz. İkimizin bebeği.
Bir dakika bir dakika, nasıl yani? Bu bebek Kerem komiserin mi? Nasıl, ne oluyor burada?
Hayır aşkım, yok öyle bir şey, bu bebek benim değil.
Kerem beni aldatıyor musun? Hayır.
Ya kötü bakıcı yürü git, yalan söyleme, bu bizim bebeğimiz değil, benim bebeğim yok.
Ay Kerem ne oluyor burada? Yoksa sen beni aldattın mı? Bu çocuk senin çocuğun mu gerçekten?
Hayır Aslı polis aşkım, şu bebeğin tipine baksana, benim olabilir mi bu?
Bu senin bebeğin Kerem, kabul etmek zorundasın. Benimle de evlenmek zorundasın.
Ay Kerem ne diyor bu kadın, doğru mu? Sen bu kadınla bebek mi yaptın?
Hayır ya, bu bebek benim falan değil Aslı polis, inanma, yalan atıyor.
Baba, babacığım.
Ya yürü git kızım, ne babası ya, ne babası? Senin baban ben değilim, yürüyün gidin buradan.
Bu çocuğu kabul etmek zorundasın Kerem. Aşkımıza ihanet edemezsin.
Kerem ne oluyor burada? Hemen senden bir açıklama bekliyorum. Bu duyduklarım doğru mu? Bu bebek yoksa senin bebeğin mi Kerem? Bana bunu nasıl yaparsın? İnanamıyorum.
Aslı polis aşkım saçmalama, ben senden başkasıyla yapar mıyım, ben seni seviyorum. Bu çocuk benim falan değil, ben yapmadım bu çocuğu.
İnanmıyorum sana Kerem. Bu kadın ne söylüyor o zaman? Bu çocuk senin mi?
Evet, bu çocuk Kerem komiser ve benim bebeğimiz.
Hayır inanmıyorum. Madem bana inanmıyorsunuz o zaman hastaneye gidelim, doktorlara soralım. D N A testi yaptıralım. Böylelikle bebeğin benim olmadığı ortaya çıkar.
Evet.
Baba, babacığım beni neden istemiyorsun?
Ya yürü git, tipe bak, ne babası? Ben senin baban falan değilim ufaklık.
Sen bu çocuğun babasısın Kerem, kabul et.
Madem öyle doktora gidelim, D N A testi yaptıralım. Bakalım bu çocuk benim miymiş değil miymiş?
Evet mantıklı, gidelim bakalım gerçekler ortaya çıksın.
Tamam o zaman gidelim ama Eğer bu çocuk gerçekten senin çıkarsa Aslı ile boşanıp benimle evleneceksin.
Ay zaten bu çocuk Kerem'in çıkarsa ben ondan boşanırım canım, merak etme.
Göreceksiniz bu bebek bana ait değil. Her şey ortaya çıkacak. Yürüyün gidiyoruz hastaneye.
Merhabalar, hastanemize hoş geldiniz. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba doktor bey, iyi günler. Biz bu çocuğun gerçek babasının kim olduğunu öğrenmek istiyoruz.
Hmm, yani D N A testi yaptırmak istiyorsunuz, anladım.
Evet, lütfen bize söyleyin. Testleri yapın ve bu çocuğun gerçek babası kimmiş söyleyin.
Tabii ki D N A testi çok kolaydır. Hemen bakalım.
Ay Kerem, umarım bu doğru değildir. Eğer bu bebek seninse senden ayrılırım.
Aslı polis saçmalama aşkım, bu bebek benim olabilir mi sence? Bu kadın yalan söylüyor. Her şey şimdi ortaya çıkacak.
Lütfen araştırın doktor bey. Bu çocuğun gerçek babası kimmiş ortaya çıksın.
Evet, ben babamı istiyorum. Benim gerçek babam kim?
Evet, şimdi bilgisayardan D N A testi sonuçlarınıza bakıyorum. Bir saniye. Gerçek sonucu açıklayacağım.
Açıklayın artık doktor bey. Herkes gerçeği öğrensin yani. Bu bebek benim falan değil.
O bebek senin, ikimizin bebeği.
Benim gerçek babam kim? Açıklayın artık doktor bey.
Evet, sonuçlar yükleniyor ve evet, sonuçlarımız çıktı. Bebeğin gerçek babasını açıklıyorum.
Açıklayın artık, açıklayın.
Evet açıklayın, sabırsızlandım ya, benim değildir herhalde.
Doktor bey söyleyin artık, bu bebek kimin? Kerem komiserin mi?
Evet, bebeğin babası yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında Kerem komiser. Kerem komiser, bu bebek sizin bebeğiniz.
He, ay inanmıyorum Kerem, yazıklar olsun, bu çocuk seninmiş.
Bir dakika bir dakika, ama bu nasıl olur?
Test sonuçları böyle söylüyor Kerem Bey, bu bebek tamamen sizin bebeğiniz, yüzde yüz.
Hayır hayır, bir yanlışlık olmalı.
Ay inanmıyorum. Peki bu bebeğin annesi kim doktor bey?
Bebeğin annesi de yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında kötü bakıcı. Yani bu minik bebek Kerem komiser ve kötü bakıcının bebeği. Test sonuçları kesinlikle doğrudur, bunu söylüyor.
Hayır olamaz, nasıl yani, bu çocuk şimdi benim bebeğim mi? Kötü bakıcıyla hem de.
İnanmıyorum Kerem, sana inanmıyorum. Yani gerçekten beni aldatmışsın Kerem.
Evet, sonuçlar böyle yani.
Gördünüz mü? Size söylemiştim. Bu bebek Kerem komiser ve benim bebeğim.
Kerem senden ayrılıyorum, tamam mı? Boşanıyorum senden, defol git.
Aslı polis aşkım lütfen dur, açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın Kerem? Resmen beni aldatmışsın. Bu bebek senin bebeğinmiş. Sen git kiminle istiyorsan onunla yap.
Aşkım olur mu öyle şey ya, olur mu öyle şey? Ben seni seviyorum.
Evet Kerem, sonuçlar çıktı. Benimle evlenmek zorundasın. Bu bebek ikimizin bebeği.
Baba, babacığım, canım babam, seni çok seviyorum. Yazıklar olsun sana Kerem, inanamıyorum. Senden ayrılıyorum, tamam mı? Sakın peşimden gelme.
Hayır Aslı polis dur gitme. Hayır olamaz olamaz.
Kerem aşkım seninle evlenelim, bırak şu Aslı'yı.
Evet babacığım, mutlu bir aile olalım.
Hayır ya bu nasıl gerçek olabilir? Bu bebek benim bebeğim olamaz ama test sonuçları öyle söylüyor.
Evet babacığım, sen benim babamsın. Seni çok seviyorum baba.
Hadi Kerem aşkım mutlu aşk yuvamıza gidelim aşkım.
Hayır ya şimdi kötü bakıcıyla evlenmek zorundayım. Hayır ya bu işin içinde kesin bir iş var. Neyse yürüyün artık madem canım ailem hadi gidelim. Tamam kötü bakıcı sen haklıymışsın. Bu bebek bizim bebeğimizmiş. Test sonuçları doğru söylüyor.
Evet Kerem söylemiştim bu bizim bebeğimiz.
Test sonuçları yalan söylemez. Koskoca doktorun yalan söyleyecek hali yok yani.
Evet babacığım.
Gerçekten bu çocuk bizim çocuğumuzsa o zaman tamam seninle evlenmeyi kabul ediyorum kötü bakıcı. Yürü hadi gidelim.
Hadi gidelim aşkım evlenelim. <laughs> Çok mutluyum.
Hanımefendi lütfen böyle bir şey yapamam. Test sonuçlarında yalan yapamam.
Bana bak test sonuçlarında o çocuk Kerem komiserin olacak. Yoksa seni öldürürüm.
Lütfen ben bir doktorum. Hile yapamam. İnsanlara yalan söyleyemem. Bu çocuk Kerem komiserin falan değil.
Olsun sen yine de bu çocuk Kerem komiserin diyeceksin. Yoksa seni çok pis yaparım.
Peki peki tamam, onlara yalan söyleyeceğim. Çocuğun Kerem komiserin olduğunu söyleyeceğim, tamam.
Aferin aferin.
Evet sayın seyirciler, Kerem komiser ve Kötü Bakıcı'nın düğününe hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir düğünümüz olacak. Kerem komiser ve Kötü Bakıcı bugün evlenmeye karar verdiler.
Vay be Kerem komiser demek kötü bakıcıyla evleniyorsun ha vay be.
Evet ya Kerem komiser, gerçekten de çok şaşırdık.
Maalesef arkadaşlar yapacak bir şey yok yani ben sözümde dururum. Maalesef bu kötü bakıcıyla evlenmek zorundayım.
Emin misin bunu yapmak istediğine Kerem, emin misin?
Evet mecburen kötü bakıcıyla evlenmek zorundayım. Bu benim çocuğum mu? Çocuğumu ortada bırakamam. Evet evet çocuğunu ortada bırakmamalısın Kerem, evlenmelisin.
Evet çok mutlu olacağız. Evleneceğiz. Çocuğumuz da var. Mutlu bir yuvamız olacak.
Evet, konuklarımız da geldiğine göre Kerem komiser ve Kötü Bakıcı'nın nikahına başlayabiliriz. Birazdan nikahınız kıyılacak. Siz Kerem komiser, Kötü Bakıcı'yı evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet kabul ediyorum.
Güzel, bravo.
Bravo Kerem komiser bravo.
Peki ya siz Kötü Bakıcı, Kerem komiserle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet kabul ediyorum.
Harika. O zaman eğer itirazı olan var mı? İtirazı olan varsa şimdi söylesin ya da sonsuza dek sussun.
Zırrrr, zırrrr, zırrrr.
He, Kerem kardeşim telefonun çalıyor.
He, ay bu ne telefonu? Açma sakın. Evleniyorum.
Hı, önemli bir telefon olabilir, bir dakika açmam lazım.
Pekala, siz telefonu açın, nikahınızı daha kıymadım, bekliyorum.
Alo buyurun, kimi aramıştınız? Buyurun, nikahtayım şu anda, sonra arayın.
Alo Kerem komiser, hastaneden arıyorum. Dur, sakın evlenme, sakın evlenme o kadınla, dur.
Hı, doktor bey siz misiniz? Ne oldu doktor bey?
Hayır olamaz, sakın o doktoru dinleme. Kapat telefonu, dinleme onu.
Kerem komiser, size az önce yalan söyledim. O bebek aslında sizin değil. Kötü bakıcı bana zorla söyletti onları. Beni tehdit etti. Sakın o kadınla evlenmeyin. O kadın yalancı. O çocuk sizin değil.
Hı, siz ne diyorsunuz doktor bey? Doğru mu bu? Yani o bebek benim değil mi? Her şey yalan mıydı?
Hayır olamaz ulan doktor, öldüreceğim seni.
Peki doktor bey sağ olun. Tam zamanında aradınız. Tam evleniyordum.
He, ne oldu? Yoksa düğün iptal mi?
Durun, sakın nikah kıymayın. Düğün iptal. Evlenmiyorum bu kadınla. Hayır diyorum. Bu kadın bir yalancı.
Babacığım.
Hı, Kerem o çocuk senin değil miymiş? Hayır o bebek benim değilmiş. Her şey bu kötü bakıcının oyunuymuş. Her şey ortaya çıktı kötü bakıcı. Seninle evlenmiyorum.
Hayır olamaz, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Hayır.